Bu parti çete bence, bence şu anda burada pençe geliyor.
Arkadaşlar, benim ekran kaydı silmiş.
Ya da pençe.
Benim ağzım yamuldu.
Süper ya.
Saat gece üç.
Duyuyor musun sesleri bak.
Ama bakın. Üst, üstünü gidemiyorum ha. Ama bakın. Ben zıkkımlandım da. Bir ekran kaydı durdurayım dedim. Bir baktım bitmiş. Ben de küfürbaz oldum. Şaka şaka. Üstüne gideyim. Bugün video konumuz baklara bakmaktı. Şimdi baklara bakacağız. Yay. Ee. Üsküdar'a gideyim. Orada bir yağmur. Bu arada şeylere de bakacağız. Gizli yerler. Backrooms'a gitmeyi elli dört bin kere denedim. Olmuyor. Ne yapayım ya? Gecelerde düşerdim hayalim. Bu arada ben hesabımı yanlışlıkla sildim. <coughs> Hayalim. Gümüş saldırısı. Evet. Burada bir bebe var. Bu arada göndermelere de bakacağız.
Ama sen korkmazsın Maybari.
Junior Hocus Pocus.
Yalandan korkarsın, yılandan korkmazsın.
Hemen araştırmaya gidiyoruz. Vay canına. Oh my gosh.
Bahçesine gidiyordu. İşkence yapmayacağım dedim, hala işkence yaptım.
O inşallah saat gece dört olmaz.
Ondan korkma Maybari ama yok. Yani ben korkmana hiç gerek yok. Ama bundan büyük korkmalısın.
Junior Hokus Hokus Pokus araştır.
Ben korkmuyorum. Tamam, o zaman kendime zarar vermeyeceğim. Ben kontrol ediyorum. Olabildiğince. Anam, nereye gitti?
O harbiden böyle bir şey var mı?
Kafasına mı atmak gerekiyor ama ben çok yanlış yerinden tutuyorum. Kafasını ısırabilir.
Aa.
Onun kafasına tutacağım.
Vay canına.
Öldü. Korkma lan. Korkmuyorum.
Neyse.
Nasıl korkmuyorsun?
Oyuna geri dönek.
Aa! Bence korkmuyorsun. Aa! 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 Ne oldu lan? Hey yılan dansı. Kendine hadi beraber dans edelim. Bay bay sen de. <laughs> Bir dakika. Sokup kaç. Sokup kaç. Sokup kaç. Ah! Şey şey sinek ısırdı. Sinek sinek. Sinek ısırdı. Bay bay. Ay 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 ay. Dur onu yapıştırabiliyor muyum şöyle?
Ekranı bilerek toz yaptım.
Bu kırbaç gibi lan. Koş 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 koş. Aa, kuyruğunu değdirince bir şey yapmıyor. Sadece kafasıyla yapıyor. Şimdi bak gözüyle sokmuyor. Kankam tam kel kafanın üstünde yılan var.
Uy, bunu almak istiyorum. Bir şeyin yüzüne yiyeceğim. Kötüyse yiyeceğim. Kesinlikle sansürlemedi. Ağzıyla yaptı.
Çok kaç, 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 çok kaç. Evet, çok hızlı. Hızlı hızlı yapman lazım bunlar.
Ben paramı biriktireceğim.
Kafasını koyuyor.
Şakalar şaşa.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok kaç, çok kaç, çok kaç, çok kaç, çok kaç, çok kaç, çok kaç.
Zıkkımı dibi. Sıkımı dibi. Oğlum bu ne ya?
Çok kaç.
Hiçbir şey değişmedi.
Şimdi arkadaşlar şöyle e, bir
Finited. Odikdidon. Ama aga be, eskiden bende bu açıktı.
biraz
Aga be, burada şey vardı. Üsküdar'a gideli altına bir yağmur.
Tamamdır. Benim istediğim kısma geldi arkadaşlar.
O karakteri yapmıştım Fez'de.
Şu an herkes herkes sırtına yaslansın.
Ve kaslı yapmıştım. Karayı yapmıştım. Aga be, yak yak yak.
Önce şunları önce kaç tane yapalım?
Yak yak yak.
Ona göre
Sütün altını.
Şimdi hemen şu ortaya bir tane yaptım. Gel kanka. Kapat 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 kapat.
Taş sevda. Bu arada e, yeni güncellemeyle gelen şeylere göz atacağız.
Tamam. Ya. Niye bu kapalı?
Mesela bu şey gitmiş mi?
Çok güzel aslan be.
Ay bu ne abicim, anlamıyorum. Anlayanlar yoruma yazsın.
Evet, aslan yerine ağalık var.
Bakın. Kardeşim diğerleri de oluyor da buna niye olmuyor? Arkadaşlar bakın.
Ne yapayım ya?
Ya bu nedir ya?
Kapat ya.
Burada taşla ya şeye çıkamıyoruz.
Bakalım.
Çıkınca da habire düşüyor.
Şöyle ya.
Oh.
Şuraya da yapalım.
Bak oğlum bak, taş habire düşüyor ya. Şanssız günündeyim. Bakın oradaki olmuyor. Hayır, buradaki niye oluyor?
Tamam.
Diğer çiçekler niye olmuyor? Ben diğerini de yapsaydım.
Tamam,
Tersini yaptıysan niye diğerlerini yapmadın lan?
şurada şöyle bir yer. Bana da bir oda, odamız var evladım. Odamız var. Şuraya Allah.
Ka- kaç dakika olmuş?
Dur şu an her yerim.
O beş dakika mı?
Hangisi iptal oldu lan? Biri iptal oldu. Ha, kafası iptal oldu, kafası.
Yok.
Kafası kafası kafası.
Yok, ben yatmaya gidiyorum.
Onu o elinde. Dur be. Ayda bu sefer buraya gitti.
Oğlum uyuma da yok.
Lan ne oluyor? Hepsi yarı geri gidiyor.
Sınıfta ben.
Oğlum şu elini şuraya koy evladım. Lan.
Aa bildim. Bu sana cevabı başka birisi söyleyip doğru biler.
Yamuldu iyice kartladı.
Ulan senin ben şimdi ağzını yapmaya gidiyorum lan.
Şimdi kanka seni şöyle ben tersten yapsam.
Bu kusma emojisi niye bende açık değil?
Sonra dur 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 dur. Küçücük lan, lan paket mi?
Yok, bende hiçbir şey açık değil.
Bir daha yap bakayım. Drift yaptı. Yapmayalım tamam.
Şimdi görüşürüz. Bizimkiler zaten
Bu arada canlı yayınları açamıyorum. Niye bilmiyorum.
Tamam güzel.
Canlı yayında olsa size virüs bulaştırırdım. Hı, virüs virüs.
Kankam. Kankam çok az kaldı. Çok az kaldı.
İşte antivirüs bulaştırdım.
Yapabilirsin bunu.
Ama yok. Olmuyor.
Yamuk oldu ama olsun olsun.
Canlı yayın.
Güzel. Yok olmadı ya.
Bu arada üç yüz abone geçersek bol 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 acılı ketçaplı video atarım.
Kankam dümdüz, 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 dümdüz. Bekle, bekle, bekle.
Sesli ama. Hihi.
Bekle. Evet.
Bugün karakterimi yapıyorum.
Evet.
Sizin için.
Evet.
Hadi ben gerçek, gerçek hat.
Onu.
Hay anasını nikah.
Yeter. Şuraya e, gider mi?
Oğlum çöl ayısı olup yetti olur, olur mu ya? Olur mu ya? Yani oğlum çok çirkin.
Kapatıyor
Çok çirkin oldu bu.
Heh, tamam değil.
Heh.
Şuraya bir tane kankam ayaklarını yaparsak.
Tamam değil. Bir dakika.
Hadi. Hadi.
Karakter.
Ayaklarını alamıyorum. Eyvah ne oluyor lan?
Ama ellerimize bir şey yapamıyoruz.
Saat kaç? Saat şu an kaç kaç geçiyor bakayım. Evet.
Çok karmaşık bir şey yapacağım ben bugün.
Saatimiz şu an durdu.
Ama niye ikisi de olmuyor lan?
Çalış lan çalıştı.
He?
<laughs> Dur. Eyvah saat kafayı yedi.
Tozu kaldırak mı?
Bu ayağı da şuraya aldık mıydı? Bu el niye buradan buraya geldi acaba?
Ben kaplumbağa yetti çöl ayısı.
Kayıyor mu? Oha!
Bugün video çek... Oğlum şaka şaka.
Buraya gelmiş. Kafa da kayıyor. Of şunu böyle
Ben yetti çöl ayısı.
demiyorum ben.
Kaplumbağa bugün videomda
Ne Hadi şöyle yavaş.
<coughs> aklıma şey geldi. Merhaba ben Emo'yum. Kafam yok çünkü. Beyinsizim ben. Oğlum niye habire emo oluyorsunuz?
Oğlum
Emo olunca çok mu havalı oluyorsunuz?
ne oluyor lan? Lan! Lan Fatih! Lan Fatih!
Vallahi ya.
Bize şöyle ne oldu lan bu çocuklar? Oha!
Ördekli donum nerede benim? Heh. Tamam be. Ben hiçbir şey yani donum korkma. Çünkü benim ördekli donum var.
Oğlan seni düzeltecekler bir şey.
Ne saçmalıyorum lan ben. Bu arada şeyden de güncelleme ay, gönderme var. Şeyden.
Kankam zıplayacak ben.
Bu ablanın ismini habire ben unutuyorum.
Zıplayacak mı?
Hakkını helal et abla. Siz senin
Kanka.
al size şey. İşte bak. Bak değil de işte gizli bir yer. Gizli yerde de bakacağız. Kardeşimiz kafesi. Burası bizim yatağımız.
Ay en iğrenci de buydu ha.
İşte kardeşimiz de eskiden burada yaşıyormuşuz.
Balon. Aa, Balon balığı. Balon balığı şunlar.
Bakın bunu herhalde biz yazmışız. Bunu da kardeşimiz yazmış. Çünkü sonunda Ayı köyünden ayrılacağım.
Şiş şiş.
Aile hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında köyden ayrılacağım.
Aa yapıştı.
Kardeşimiz gitmiş.
Ana yapıştılar lan.
Bunu kardeşimizin yazmasından çok emin oluyoruz.
Daha on saniye. O balon balıklarını patlat patlat.
Çünkü kardeşimiz şu anda burada. Aga be, sonunda şey oluyordu kardeşimiz. Ve yukarı çıkıyordu, yere iniyordu. Sonra kayboluyordu.
Beş. Altı. Altı dokuz.
Takalım. Devam ediyor. Bu arada yirmi dakika olunca video bitireceğim. Çünkü çok uykum var. Biliyor musunuz? iki saat bekledim. Gece bir olması.
dokuz dokuz elli beş, dokuz elli beş. Anam patlayın lan.
Nesquik. Allah. Burada Nesquik'e böyle bakabilirsiniz. Ne diyorum by the way. Ama crack it. Crack mı?
Patlamasın.
Crocs, Crocs.
Şimdi hayvanat bahçesi maceramız burada bit- bitti mi yani?
Birinci sınıftayken K'yi söylemiyorum.
Burada benim maceramı bitti mi?
O aklıma geldi.
Örümcek faresine, örümcek faresinden ateş ejderhasına, ateş ejderhasından aha da burada kurbağasına kadar.
Click. Ne diyordum lan ben? L diyordum işte. Nasıl çıkamaz?
Şu kurbağayı çok merak ediyorum ben ya.
Orada eğer futbolda çok kötüyseniz size bir fikrim var.
Bir kurbağa gelsin abi. Bir kurbağa saldırısı. Anam ne oluyor lan bu ne? Kurbağa nerede?
Bu sizsiniz.
Aa kurbağa böcek gelsin.
Ben de sizin arkadaşınız olayım. Top gelsin.
Allah'ım sümüklü böcek bir tık donanımlı gelmiş kanka.
Hop. Aşırı iyi futbol oynarım ben lan.
Hatta fazla donanımlı gelmiş. Bayağı teçhizatlı. Saldıracak mı?
Selam arkadaşlar, ben Damla yani Nora. Bugün erkeklerle uzun eşek oynadı. Herkesin üstüne durdum. Şaka lan.
Oha!
Hadi futbol oynayayım dedim. En çok belki de hoşlanıyorum.
Oğlum seninle manyak şeyler yapacağız şimdi dur.
Abi yüzde yüz cringe bunlar ya. Ya kısa kollu giyerler. Er, sevdiği erkeğin forması giyerler. Abi yüzde yüz cringe.
Ne oluyor lan? Slow Selin oldu bir anda. Aa zap kaldı.
Videosu süper bir adventure olduğuna rağmen şey yapan
Mermilerimiz var. Kanka.
Nora.
Ortaya
Cringe'ye, konuyu cringe'ye bağlayan Nora.
şöyle ortalara bir yere.
Kara geceler üzerime titreyen ne çok sözüm var.
Heh, ortaya geldi. Neyse, okey. Şimdi bunun kafasından bir şey çıkıyor mu? Aa, yok, kafadan bir şey çıkmıyor.
Şu an için. Şimdi kankam sen tam ucuna doğru
Ya ben daha koca evim gidip şu bak, ay bak göstereceğim diyorum.
Bomba nerede?
Artık ben de bug'la kafayı yemişim. Burada üç tane yumurtamız var. Sapasağlam. Tup gibi. Bak şu araya bakacağım. Abicim kaldım senin yolunda.
Gelmedi seni havaya alır.
Çıkartma var mı acaba?
Aa
<laughs> Aklıma geldi.
bunlar
Çıkartma vardı ya. Oğlum raflara bakın. Raflar bile aynı lan.
Onlar vebalı.
Aa, sonsuzluk.
Oh no.
Abi.
Kankam sana veda ettik. Sen artık vebalısın.
Oğlum burada da mı gizli geçit vardı?
Kardeş
Ne diyor oğlum?
vebalı oynar.
Ne diyor lan? Ben bunu içmem. Orada bir delik vardı lan. Bir dakika, bakla oldu ya. Oğlum ben gerçekten bakla kafayı yemişim. Burada da var.
Evladım kafayı götürüyor.
Evet.
Bir sonraki konumuz bu veba denilen hastalık var ya,
Ben bir garip Keloğlan'ım.
Onlara var.
Oğlum burada Morty gözükmüyor.
Kötü kedi kanka.
Normalde burada tuvalet olması gerekirdi.
Bir fare bırakıyorlar, tamam mı? Bundan
Ama tuvalet burada.
ve bütün kedileri öldürmeye başlıyorlar ama bütün kedileri. Avrupa'da kadar kedileri
O raflar bile aynı. O bir insan bu kadar aynı yaparlar. O bir bir.
Ondan sonra işte fareler
Videonun on üç dakika olduğunu gören Dora.
vebaya yakalanan direkt ölüyor. Ve bu temasla bulaşan bir hastalık. Şu an günümüzde
Çok güzel videolar yapıyoruz. Kesinlikle izleyin. Videodan sonra çıldırıyoruz. Gözlerimiz ağrıyor.
kedicikler bu farelerden geçen veba hastalığının sebebi bu kedi zekalı insanımsı
Şaka bir yana ben bir tüm çöl adını söylemiyorum.
kedileri, yani bizleri yok etmesinden kaynaklanıyor. Çünkü kedi ne yapar?
İşte buradaki çöldeki e, bir de neydi?
Fare yer. Yani bu bir hayatın döngüsüdür. Kedi almayınca fareleri kim yiyecek?
Neydi lan?
Kimse yemeyecek.
Kar Vadisi'nde kuyusundaki kuyusu
Ve fareler de kendi kendine artık yiyecek, yiyecek. Ondan sonra veba oluyor. Bir hastalık çıkarıyorlar ve insanlığın neredeyse
köy ayısı ne o? Benim yandı. Köy ayısı.
Çay vardı, olay vardı.
Çöl ayısı vardı ya.
Bu
Çöl ayısı. O, oğlum çöl ayısı dedim, çöl ayısı çıktı.
bu uygulamalar
Ben Ferit bir kızım. Akıllı olacaksın, anladın mı kızım? Ay ben buradaymış merhaba aşkım.
ondan
Bak, bak buradaki en zor yer bence mağaralar. Oğlum mağaraları ben açmak için resmen şey bile oynuyorum. Kardeşimi bile yen, yene, yeniyor. Ağzım bozuldu.
taşı toprağın altına onları gömeceksin.
Sen üstüne alınma, sen köpeksin sen.
Ama bir şey var ya.
Yanlış anlama. Onu
Kardeşimiz yendikten sonra şey oluyor. Oralar bulaşıyor.
İçimdeki öfkeyi My Body üzerinden anlatmış oldum.
Hikayemiz böyle bitiyor.
Angel diye bir, bir şey daha var. Melek. Ne alaka?
Keşke tekrardan düşman olsaydık.
Ya. Bu arada e, dört bin T L'mizi biliyoruz değil mi? Tebrikler. İyi ki varsınız.
Neyse çıkak şu denizden.
İyi ki varsınız.
Bu arada size bir tane çıkartma göstereceğim. Benden hediye. Haberiniz olsun aga.
Ne zaman video var? Yani
Oluyor lan?
var var. Bakın yani
Ah elim kaşındı. Ah eleyeceğim. Artık o kadar çok telefonla oynuyorum ki elim kaşınıyor. Yani parmağım. Ha burada. Oğlum. Hiç küfürbaz değiliz. <laughs> Arkada elleri tutulan Nora. Ben, benim Nora. Bu arada gerçekten adım Nora değil. Zaten gövde Allah oğlum ben ne yaptım lan az önce. Burada Murti var. Zorti. Zorti. Çocukluğumun çizgi filmi. Ki video yirmi dakika olmuş mu? Olacak. Hemen gidelim. Sonra video bitireceğiz zaten. Bu da son şey. Hiçbir şey unutmadım değil mi ben?
Evet. Bunu siz istediniz. Madem bu seriyi bu kadar çok seviyorsunuz, alın size bir saatlik gülersen bonus
Bir şey mi unuttum? Neyi? Şaka şaka, yanımda hiç kimse yok.
Bana
Burada Gaffur abime kör demişlerdi. Ulan siz körsünüz lan. Hiç kimse benim Gaffur abime kör diyemez. Ben onun pisicigim. Pisicik değil, pisicigim. Pisicigim. Yürüyün gidin. Bu arada bu kaplumbağalar pizzayı çok sever.
Güzel oldu bence de. Aynen.
Ben bir kere böyle duruyordum. Onlar böyle duruyordu. Çıkadı kaplumbağa köyde şey demişti. Kaplumbağalar çok zekidir.
Uzatmış olursunuz.
Ha bakın böyle bakışıyoruz. Böyle gelemiyor. Böyle bakışıyoruz.
Katıl katılabilirsiniz.
Aa, iki dakika kalmış.
Ve dilerseniz katıl butonuna basabilirsiniz. Gelirlerin yarısı Mario Köy'e bağışlanacak.
Ay köyüne geri gidelim.
Haberiniz olsun. O zaman gelin artık başlayalım.
Bir tane kutu açıp videoyu bitirek artık.
Evet, mister Beast'e başlıyoruz. Levels bir de ekran bütün mü?
Yoksa benim parmağım şişecek.
Herhalde şeyler tamam. Evet. Bakalım ne?
Evet. Bekleyeceğim. Selam adamım. Benim adım Nura. Yok sen her şey... Oğlum bir yürü git lan. Tamam. Oğlum bir yürü git.
Nasıl bir Türkçe ya?
Ne diyor oğlum?
Ronaldo olabilir. Ronaldo.
Nesquik.
Messi.
Sen benim hayatımsın. Burada şey gösterdim mi ben?
Hayatımda hiç futbol fanı olmadım. Evet, yapay zeka röportaj.
Göstermedim mi lan? Arkadaşlar burada da Şişka var. Arkadaşınız da burada yani. Gösterdim hiç hatırlamıyorum. Aha.
İnternetin
Bir saat o... Hayır. Korktuğum şey başıma geldi.
güzel güzel bir
Ha, tamamdır, çıktım. Evet, video bitecek. Oh, hayır sakın. Neredeyse video bitiyor. Evet, dublajlı yerimize gidelim. Ne oluyor lan? Şerefsiz şey yok ki. O ben şey gösterecektim lan. Arkadaşlar bir dakika. Ne diyor oğlum, bu göstereceğim. Ne diyor oğlum? Bu da bir gönderme. Ta filmde işte. Ne diyor oğlum? Sen hiçbir şey bilmiyorsun lan şerefsiz. Ben seni kurtardım. Kurtardığıma pişman oldum. Neyse artık video bitirmek en iyisi. Dünya en iyi video son bitirişi. Eğer abone olmazsan evine gelirim. Hadi bay bay. Evet, tam e,
Evet, videoyu nereden çaldın kanka?